Gormiti Yeni Çağ.
Ee, çocuklar yardım etsenize.
Yine mi trollere bulaştın yoksa?
Tamam, biz de geliyoruz.
Çocuklar, yeni stratejimiz Glen'i trollerden uzak tutmak.
Bitti, evet. Diyarın şampiyonu kimmiş ha?
Bence Carter değil mi?
Çok sağ ol be.
Bence Glen de fena değildi. Çevrede bir tehlike yoksa tabii.
Söyleyene bak. Normalde sen de ondan iyi değilsin.
Ah! Ah!
Hey!
Elimden geleni yaptım ve kendimle gurur duyuyorum, tamam mı?
Kanka hadi ama. Her kapışma sonrası seni ben taşıyorum.
Bu da Glen'den.
Hey!
Hey! <laughs>
Camdan uzak bir yerde tepinir misiniz lütfen?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Affedersin. Neyse, zaten artık kalkmam gerek. Ah, dojo'ya gidiyorum. Sonra görüşürüz.
Evet, ben de çıkıyorum. Görüşür müyüz?
Tabii. Dostum, sana takılıyorlar, sen de biliyorsun.
Evet.
Maçta görüşür müyüz? Hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Rockert. Ee, sen de duydun mu?
Her zaman dinlemedi. Anlaşılan Glen henüz varisin yerini doldurabileceğinden emin değil.
Ah. Göz küremizin karanlık gücü neredeyse tükendi. Varisler o değerli parçayı koruduğu sürece biz güç kaybedeceğiz.
Lordum, bizi dünyaya gönderin. Bütün gücümüzü seferber edelim. Tek bir darbe ve nihayet varisler ortadan kalkacak.
Ah, <laughs> ah, General Krater. Anlaşılan eylem konusunda güçlüsün. Strateji konusunda değil.
Bu bir iltifat mıydı, Odra? Yoksa hakaret mi?
Ona da artık sen karar vereceksin.
Odra haklı. Henüz varislerin gücünü tam olarak anlamış değiliz. Gormitilerin de öyle.
Sen onları yok edemedin belki ama benim yok edemeyeceğim ne malum.
Ya öyle mi?
Farklı bir yaklaşım önerebilir miyim? Doğru. Henüz varislerin pes etmesini sağlamayı başaramadık. Ama tek bir çocuğu pes ettirmek hiç zor olmamalı.
Peki önerin nedir Durbon?
Güç kaybının ne kadar yıkıcı olduğunu hepimiz iyi biliriz.
Bu yüzden başarır ve tek bir varisi Gormiti'sinden ayırmayı başarırsak...
Yani el küreği mi alayım diyorsun?
Evet. Ve ilk varis pes edince de...
Peki ama geri alan varisler neden kendilerinden olanı korumaya kalkmasın ki?
Aa, bunu deneyecekler. Ama her takımda bir zayıf halka olur.
General Fraktur,
Lordum.
Dünyaya gidip baronun varsayımını test edeceksin. Belki bu dediğimi yaparken kendini affettirebilirsin.
Pişman olmayacaksınız lordum.
Zaten hiç niyetim yok. General Odra,
Emredin lordum.
Fraktur'a eşlik edeceksin. En zayıf varisi bulun ve ondan başlayın.
Bors.
Miridel?
Öncelikle teşekkür ederim. Benim yerime varislerle ilgileneceksin.
Evet, şey, çocukları başıboş bırakmak olmaz değil mi? Ama ben mesajında bir huzursuzluk hissetmiştim. Neler oluyor Miridel?
Sorun varisler. Henüz hazır değiller. Birleşmeyi henüz başaramadılar ve daha fazla zaman gerekiyor. Konseyle görüşmem lazım.
Onlar mı inancını kaybetti? Yoksa sen mi?
Benim yerime onlara göz kulak ol, olur mu? Ve eğer bir sorun çıkarsa da beni hemen çağır Bors.
Ben ancak bu tuhaf diyarda aklımı kaçırmamaya çalışırken sorun yaşayabilirim sanırım.
Aa, bu arada Bors, dünya o kadar kötü değil. Kendine bir iyilik yap. Bir milkshake iç.
Ne içeyim?
Anlaşılan Glen henüz yüce toprak kafa Rockard'ın yerini doldurabileceğinden emin değilmiş. Neyse. Benden başka böyle şeylerle uğraşan yok ama. Bununla öyle çok skav balçığı temizleyeceğiz ki şaşıracaklar. Buna ne diyeceksin acaba Rockard? Ha? Harika. Küçük dostuma bir merhaba desene. Aman ne güzel.
Aa! Hayır, hayır, hemen buraya gel. Gel.
Glen!
Öğretmenim, burada ne işiniz var?
Sen aklını mı kaçırdın?
Etraf kirlendi, özür dilerim. Çünkü işler bir miktar çığırından çıktı ama şey yüzünden böyle oldu. Fen, fen projesi üzerinde baskı yarattı ama elbette etrafı temizleyeceğim. Ama şimdi değil. Aa, şimdi olmaz. Beni hemen... Aslında e, yarın geri dönerim. Yarın geri dönüp etrafı temizlerim ve... E, fen süperdir. Arkadaşlar hemen kafede buluşmamız gerekiyor.
Bastır Carter, hadi göster kendini.
Güzel. Hadi bakalım. Pas ver hadi. Pres yapın. Hadi Moretti hadi. İlerle. İlerle. Hadi Moretti devam et. Alın şu topu artık. Hadi alın diyorum. Hadi biraz daha çabalayın.
Başlayacağım böyle işe. Glen nerelerdesin?
Tamam toplanın bakalım.
İşte hikayem bu. Skav'ın teki el küremi çaldı. Özür dilerim arkadaşlar ama dünyayı bensiz kurtarmanız gerek. Sorun değil hayatım. Evet Glen, seni hala seviyoruz. Ah hadi ama, hadi varisler, ah hadi.
Glenn, hayatım popüler olmadığını biliyorum ama bu kadarı da olmaz. Yapma. Ah, mesajda sesin telaşlıydı.
Aa, pff. Önemli bir şey değil, tamam mı? Bence diğerleri de gelsin.
Glenn hadi.
O kim?
Sus sen.
Neden bize doğru geliyor?
Sus dedim Glenn.
Onca çabaya rağmen henüz görünmez olmayı başaramadın Skye.
<laughs> Sensei.
Aslında kötü oldu. Çünkü o zaman bir haftadır seni dojo'da görmememin bir açıklaması olurdu.
Sensei gerçekten çok meşgulüm. Bir sürü şeyle uğraş...
Hayır, lütfen. Açıklama yapmakla hiç uğraşma sakın. Bakalım annenin sohbet etmeye zamanı var mıymış?
Ne? Hayır Sensei. Lütfen. Ee, şey benim gidip bu işi halletmem gerekiyor. Yani sonra konuşuruz olur mu? Kötü bir şey yok değil mi?
Kötü mü?
Değil mi?
<laughs> Yok canım.
Tamam. Sensei.
Kötü değil, felaket. Mridel haber vermeliyim. Ya da bu beni zayıf gösterebilir. Neden her sorun çıktığında koşa koşa muhafızıma gideyim ki, değil mi? Yani kimi kandırıyorum? Sorumluluk sahibi olan böyle yapar. Kesin bana bağıracak. Mridel'e istemediğim bir şey söylememe gerek yok ki. Değil mi?
Miridel'e anlatmaya bu kadar korktuğun o şey neymiş bakalım?
Şu an seninle konuşmam gerekiyor mu?
Miridel size yardım etmemi istedi. Kendisinin ufak bir işi var.
Hadi bakalım. Tek bir gol atın bari. Çok bir şey istiyorum ha. Bastırın, bastırın. Hadi, hadi.
Tam bir hayal kırıklığısın.
Ama gerçekten çaba sarf ediyorum Sensei. Ama işte başka işlerim var.
Başka işler mi? Ne mesela? Dünyayı kurtarmak gibi mi?
Ee, sayılır.
Gelecek ay yapılacak olan turnuvaya kendini veremeyeceksin anlaşılan. Ben aksine ikna olana kadar takımda yoksun.
Hayır Sensei, lütfen, gerçekten çabalıyorum.
Antrenmana devam.
Hey, sen ona bakma hiç. Elinden geleni yapıyorsun. Skye!
Aramızda kalsın. Pusuya düştüm. Skav'ın teki bana çok fena saldırdı. Beni vurmaya çalıştı. Bir sola kaçtım, sonra sağa kaçtım. Sonra fazla sağa kaçınca şey oldu. Şey oldu. Ekrem oldu.
Ne yaptı?
Ekrem aldı diyorum.
Ne yaptı?
El küremi kaybettim.
Ne dedin? Ama Glen, bunu hemen Miridel'e söylemen gerekiyor.
Hey, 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 hey. Miridel'i karıştırmaya hiç gerek yok. Erkek erkeğe konuşuyoruz. Önce bir dinle.
Tamam, dinliyorum. Aklında ne var Glen?
Henüz bir şey yok. Ama e, sen milkshake'in tadına bir bakmalısın bence, tamam mı? Miridel bayılmıştı da.
Milkshake denen şey bu muymuş?
Evet, milkshake denen şey o.
Miridel bunu mu seviyor? Hayır. Beni zehirlemek istedi.
Bir saniye. İşte budur. Yaşasın, işte budur. Tamam, şu ska var ya, üzerine antidot fışkırtmıştım. Ve aslında ıskaladım ama yine de üzerine geldi ve balçık sızdırdı. Bu sayede yerini bulabiliriz bence. Hadi gel.
Neden ağlıyorsun Skye?
Sensei haklı Windle. Tam bir fiyaskoyum. Buna devam edemeyeceğim. Çok yoruldum.
Skye, beni iyi dinle. Geçen gün Lord Graven'ın generallerini ezip geçen varisi bir düşün. Fiyasko falan değildi. Ve Sensei de Skye kadar ürkütücü sayılmaz.
<laughs> Hadi ama.
Zane! Zane! Çocuk bomboş Zane.
Boştayım. Boştayım Zane.
Evet.
Aa, işte budur.
Çok iyi şuttu Zane.
Aa, bakın kimler aramıza dönmüş.
Kapışmak istiyorum.
Peter.
Baksana Bors. <laughs> Gormia'da nasıl bir egzersiz programı uyguluyorsun bilemiyorum ama gerçekten de çok formda olduğun kesin. Eyvahlar olsun. Son günlerde beni rahatsız eden bir şey var.
Aşırı yavaş bir insan olman mı?
Tabii, o da var. Eh. Bile, bilemiyorum şey... Gerçekten de Rockard'ın bu sabah haklı olmasını istedim. Ama onu <laughs> haksız çıkarma konusunda pek de başarılı değilim. Bu işi pek kıvıramadım ve benden varis mariz olmaz ama diğerlerini de benimle birlikte aşağı çekmek istemiyorum.
Bu da nereden çıktı mı diyeyim yani?
Bak işte ben de bunu diyorum zaten. Tamam mı? Konuşacak kimsem yok. Ne yaptığımı bilmiyorum ve korkuyorum. Tamam mı? Hem de hep.
Glen, beni dinle. Glen, varisler de korkabilir. Bu ayıp değil, hatta korkmalılar. Korku zayıflık değildir. Peki zayıflık nedir? Çaba bile göstermemek. Yaklaştık. Hadi yürü Glen.
Hacı Bey!
Önden buyurun prenses. Ha! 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 Ha!
Bunları sürekli kim çağırıyor böyle?
El küreği aldıklarına göre bir planları olmalı. Bak, işte orada.
Ekibi hemen toplamalıyız. Olmuyor.
Hadi gel.
Merhaba Aku. Aa, burada mısın?
Başka nerede olacaktım ki?
Doğru, affedersin. Şey, birileriyle konuşmaya ihtiyacım vardı. Bugünkü maçta elimden geleni fazlasıyla yaptım. Çok istekliydim ve... Ama berabere kaldık.
Bu kabul edilemez bir şey mi?
Kaptan olunca kabul edemem tabii.
Dalga gibi olmalısın. Fırsatları yakalamaya çalışırken işi akışa bırakmalısın.
Evet ama kazanmak başka bir şey.
Öyle mi?
Ne oldu? Geliyor musun?
Çocuklar hemen depoya gelmeniz gerek.
Pekala. E, gitmemiz gerek. Glen zor durumda. Hadi.
Demek küreyi Graven'a götürecekler. Diğer varislerin peşindeler. Eğer diğer varisleri de... Glen! Hey, ne yapıyorsun sen?
Bors haklıydın. En azından çabalamalıydım.
El küre olmadan mı yani? Destek de yok. Bu saçmalık olur.
Nihayet.
Audra. Ver şunu geri.
İyi.
Zaten bizi buldular bile.
Çabuk koş hadi.
Durdur şunu.
El küreyi geri verin. Hemen.
Gel hadi.
Orada dur bakalım.
Ciddi olamazsın.
Ne oldu, hemen gidiyor musun bızdık?
El küremi benden alamazsın.
Ben olmasam yine başaramayacaktın.
Yok ya.
Ha? Oyuncağın beni durduramaz.
Biz durdururuz.
Su klanının gücü.
Hava klanının gücü.
Ateş klanının gücü.
Karanlığın
gücü.
Sanırım tam vaktinde gelmişim.
Bir, bir dahaki sefere kaybedeyim deme.
Toprak klanının gücü.
Tekrar hoş geldin Glen.
Borsa yardım et, ben Fraktür'ü bulurum. Aku, sel gibi ak!
Audra'yı ben hallederim. Alev topu!
Hayalet şoku!
İyi misin Zane?
Fraktur, toprak klanının yüz karası. Durumu eşitleyelim hadi.
Eskisi gibi çenen silahından daha kuvvetli.
En azından dediğimi yaparım.
Windle fırtına kopar!
Seni tekrar görmek güzel. Güzel hamle şekerim.
Öğretmenlerim iyiydi.
Biri Miridel'i korusun.
Destek olmadan yapamam.
Sen de varisin, yardım et.
Ben varisim ve başarabilirim. Rocket! Toprağa sars!
Wendell, sen git Miridel'i koru.
Tamam, o iş bende.
Nereye böyle? Seni yaramaz.
Senden uzaklara kum torbası.
Aku! Seni daha önce de ezdim. Bunu tekrar yapabilirim. Al bakalım. Taş gölgeme ne diyeceksin acaba? Zavallı çocuk. <laughs> Mücadele bile kazanamayan bir Gormiti'ye bağlanmış.
Aku, şimdi ne olacak?
İyi söyledin varis. Donmuş ışın. Beni daha önce yenmiş olabilirsin. Ama bu defa yenemeyeceksin.
Karşında bir varım bir yok. Görünmez hamle.
Tam arkanda.
Yara aldık. Ne yapacağız?
Mücadeleyi bitireceğiz.
Al bakalım. At, dondur ve düşmanımı yen. Şimdi kristal fırtına.
İyiyi koru, kötüyü yok et. Şimdi amansız sarsıntı!
Bugün olmadı.
Yakında görüşürüz varisler.
Ah! Korkaklar!
Ah. Evet, bugün çok başarılıydın Glen.
Sağ ol.
Hey! Sana söylüyorum Bors. Neden derhal beni çağırmadın?
Şey ya...
Şey ne?
Ön yargılı davranmışım. Beni bağışla. Bugün varislerin kendilerini kanıtladı Miridel. Sen yokken bile gerçek birer kurtarıcı gibi mücadele ettiler.
İyi.
Evet, evet, evet. Aferin sana. Neşenizi kaçırmak istemem ama şunu dert etmemiz gerekmez mi?
Bunu mu? O iş bende Zane. Bakın şimdi. Oldu bile.
<laughs> Aferin sana Weldon.
Bak işte, sen olmasan başaramazdık. Bir de ödevleri yok edecek bir şey icat etsen çok güzel olacak.
<laughs> Ya da Greta'yı. <laughs> Geçici bir süreliğine tabii.